Sevgili öğrencilerim, bir haftalık ara tatil sürecimizin sonrasında dünya çapında yayılan virüs nedeniyle önlem amacıyla bu hafta derslerimize online olarak devam edeceğiz. Haftalık konularımızın dağılımı dikkate alınarak oluşturulmuş haftalık planlarımız ve ders dağılımlarını sizlerle paylaşılan çizelgede belirtildiği şekildedir. Tüm iletişim sürecimiz EDOA üzerinden devam edecektir. Çalışmaların günlük olarak takip edilmesi çok önemlidir. Çalışmalarımız etkinlik kitapları, Akıllı Atölyem, Morpa Kampüs ve EDOA Dijital Ödevler üzerinden ilerleyecektir. Morpa Kampüs çalışmaları otomatik olarak atanacak olup sistem üzerinden yaptığımız tüm çalışmalar tarafımca gün sonunda kontrol edilecektir. Hafta sonu çalışmalarımız ve Akıllı Atölyem kitaplarımız tamamlanacaktır. Süreçle ilgili benimle iletişime istediğiniz zaman geçebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.